Kripto para piyasasında nihayet döngülerin sağlam şekilde çalıştığı dönemlere girmeyi başardık. Bitcoin'in ardından kurumsal yatırımcı Ethereum'da fark etmeye başladı ve bununla birlikte de Ethereum'da kripto para piyasasının aksine de gerçekten çok güzel ve tatminkar şekilde hareketler yapmaya başladı. Ben de bu video içerisinde sizlere hem Ethereum'u hem Bitcoin'i hem altcoin sezonu için neler beklediğimiz ve asla kaçırmam dediğim fiyatları bu video içerisinde sizlerle konuşuyor olacağız. Hazırsanız gelin videomuza geçelim. Evet, tekrardan selamlar. Videoya bir beğeni bir de güzel yorum bıraktıysanız hızlı bir şekilde analizlerime başlıyorum. Şimdi Ethereum tarafında benim ilk aktaracağım şey aslında bu kısımda tepe ve dip bölgelerimiz artık Ethereum tarafında değişti. Bu kısmı artık bizler için tepe diyebileceğimiz ilk bölge bizlerin 4684 bölgesi ve bu kısımda SL yani Strong Low bölgemiz yani dip bölgemiz ise 3356 bölgesi olarak bizlerin karşısına çıkıyor 4 saatlik zaman grafiğinde baktığımız zaman. Ethereum grafiğinde ancak şuna değinmek istiyorum. Ethereum tarafında örneğin burası bizler için bir hikayenin oluştuğu bir dönem içerisindeydi ve burası da hikayenin oluşmasını beklediğimiz bir dönem içerisindeydi. Yani Ethereum tarafında burada biraz daha hareketler görmek istediğimiz dönemler içerisindeydi. En azından yükselişi daha sağlıklı, daha tatminkar şekilde yaşayabilmemiz adına bu hareketleri bekliyorduk. Ancak Ethereum bu hareketi sergilemeden aslında biraz daha bu kısımda shortçuları lik etmek için bir alım fırsatı sunmamak adına hızlı bir yükseliş yaşadı bu kısımda. Ancak bu yükselişin bir geri çekilmesinin olmasını bekliyorum. Çünkü nereden baksanız bu kısımda 3500 dolar seviyesiyle birlikte gerçekten tatminkar şekilde hızlı bir şekilde yükseliş yaşadı Ethereum tarafı bu kısımda. Shortçuları lik ede ede, shortçuları stop ede ede gerçekten güzel yükselişler yaşadı. Bu kısımda tepe ve dip bölgemizden hemen Fibonacci'mizin 0.5 bölgesinde belirlemek istiyorum. Bu kısımda Fibonacci'mizin 0.5 bölgesi de bizler için 4022 seviyesi. 4022 seviyesinin altı gelmediği sürece Ethereum tarafında tam anlamıyla trendin değiştiğini söyleyemeyiz ve dediğim gibi bu hikaye işine tekrardan geri çekilmenin de bizler için daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu geri çekilmeyle birlikte Ethereum tarafında artık yeni long pozları ve maliyeti arttırma gibi şeylere gidebiliriz arkadaşlar. Bu kısımda Bitcoin dominansına da mutlaka değinmemiz gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun bir zamandır aslında yükseliş trendi yapılan bir bölgenin altında hareketler görmeye başladık ve gerçekten %60 seviyesinin altına da uzun zamandır inmediğimizde kripto para piyasasında biliyorsunuz arkadaşlar Bitcoin dominans tarafında. Burası bizler için gayet önemli bir seviyeydi. Buranın altı ile birlikte altcoin sezonu için ciddi hareketler Görme ihtimalimiz bulunuyor arkadaşlar. Ancak henüz altcoin'lere tam anlamıyla bir para girişinin olmadığını da görüyoruz. Çünkü aslında Bitcoin'de olan şey şu an Ethereum için de geçerli. Yani Ethereum'daki ilgi, alaka altcoin'lerin biraz daha önüne geçiyor ve altcoin'lerde yeteri kadar hareketi bu kısımda göremiyoruz. Birkaç ay öncesinde Bitcoin'de yaşadığımız senaryo aslında şu anda bizler için yine aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Bu kısımda XRP'den de bahsetmek istiyorum bu videoda sizlere. XRP'de benim aktaracağım tepe bölgesi 3.64 bölgesi ve bu kısımda dip olarak adlandırabileceğimiz bölgeyi ise 2.72 olarak almayı tercih ediyorum ben. Ve bu kısımda 0.5 bölgemiz önemli olabilecek ilk bölge 3.18 seviyesinde bulunan ara destek yapımız arkadaşlar. Bu alanın altı ile birlikte XRP tarafı birazcık risk içerebilecek bölgeler haline gelebilir aslında bizler için. Yani bu kısımda eğer ki long pozisyonumuz varsa TP almamız gerekli olabilir ya da pozisyonları tamamen kapatmamızda fayda olabileceğini düşünüyorum. Ancak benim XRP'de aslında 3.64 seviyelerinden artık XRP'den çıkıp daha iyi potansiyel barındırdığını düşündüğüm projelere, daha fazla kazanç sunma ihtimali bulunduğu projelere geçiş yapmak istiyorum. XRP'nin gerçekten çok uzun zamandır yatırımcısıyım. XRP herkesin elinde bulunması gereken de bir proje olduğunu düşünüyorum. Ancak artık XRP'den çıkıp daha fazla kazanç sunabilecek projelere ben geçiş yapmak istiyorum. Bununla birlikte de aslında XRP'de de elbette bu ayı sezonuna tekrardan geldiğimiz dönemler içerisinde tekrardan maliyetlenme doğru seviyelerden, güçlü desteklerden alma düşüncem tabii ki de yer alıyor arkadaşlar. Ancak 3 dolarlar, 4 dolarlar XRP için bana kalırsa biraz risk içerebilme ihtimali bulunan bölgeler. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir bilgilendirme için bölüyorum. Bu videomuzun sponsoru olan Bybit TR'nin çok güzel bir etkinliği yer alıyor. Bu etkinlikte toplam ödül havuzumuz tam olarak 10 milyon USDT değerinde. Ön hazırlık dönemi ise 18-27 Ağustos tarihleri arasında. Burada sizi bekleyen fırsatlar arasında eğer ki 100 USDT yatırırsanız toplamda herkese burada 10 USDT airdrop ve çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Günlük kutuları açarsanız eğer bronz, silver, gold kutularından ödüller kazanabiliyorsunuz. Günlük PNL ile birlikte liderlik tablosunda yer alırsanız her gün 20.000 USDT ödüle hak kazanıyorsunuz. Ve ayrıca her davet ettiğiniz arkadaş için de 7 USDT kazanıp ayrıca ekstra çekiliş hakkı da kazanabiliyorsunuz. Katılmak için KYC1 doğrulamanızı yapmanız gerekli. Mutlaka detayları açıklamada ve sabit yorumlardaki linkten gitmeyi unutmayın. Şimdi gelin videomuza geçelim tekrardan. Evet, Solana'yı da bu videoda sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Solana'da Son dönem içerisinde meme coinlerdeki bu hype'ın azalmasıyla birlikte aslında biraz daha sakin şekilde aslında bizlerin karşısına çıktığını görüyoruz burada. Solana tarafında dikkat etmemiz gerekli olan bölge 200 dolar direnci bizler için risk içerebilecek bir bölge olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Bu alan geçmişte birçok kez denendi ancak maalesef ki üstünde kalıcılığını sağlayamadık Solana tarafında ve burada eğer ki gerçekten arkasında bir meme coin hype'ını almadığı sürece de burada Solana tarafı 200 dolar bölgesi biraz risk içerebilecek bir bölge olarak bizlerin karşısına çıktığı için fazlasıyla dikkat etmenizi sizlere yine öneriyorum arkadaşlar. Sui tarafına da bir göz atalım. Sui tarafında da yine tepe bölgemiz 4.44 olarak karşımıza çıkıyor ve SL bölgemiz ise 3.27 olarak bizlerin karşısında. Burada hemen Fibonacci'mizin 0.5 bölgesini de bir belirleyelim sizlerle birlikte. Fibonacci'mizin 0.5 bölgesi ise bu kısımda görmüş olduğunuz 3.88 seviyesi bizim Fibonacci'mizin 0.5 bölgesi arkadaşlar. Bu alana dikkat etmek gerekli. Bu alanla birlikte alt hareketlerle birlikte ufak en azından bu ara destek seviyesine kadar 3.57 seviyesine kadar çeşitli kripto para piyasasında tabii ki de dominans total grafiklere de bakarak short pozisyonlar da tercih edilebilir. Ancak burada eğer ki Bitcoin dominansında hala geri çekilme devam ediyorsa yine de long tarafında da dikkat etmek gerekli olduğunu düşünüyorum. Ancak burada da aslında yoğun bir likidite bulunan bölgelerden bir tanesi 4.03 bölgesi ve buranın kırılımı için de iyi bir hacim olması gerekli Sui tarafında. Burada yine de shortçu taraf, burada yine de longçuların bana kalırsa TP alması gerekli olduğunu düşündüğüm bölgelerden ilki arkadaşlar. TAO'da uzun zamandır aktardığım projelerden bir tanesi sizlere biliyorsunuz. Ancak tam olarak istenilen performansı bu kısımda gerçekleştiremediğimizi görüyoruz. Ancak 0.5 bölgesinin üstüne çıkması da yine bizler için pozitif diyebileceğimiz bölgelerden bir tanesi. Yani ben TAO tarafında 315 dolar seviyesi, 297 dolar seviyesinden mutlaka ama mutlaka almak istiyorum şu an arkadaşlar. Eğer ki geri çekilme gerçekleşirse 356 dolar seviyesinden bu kısımda yeni long pozisyonları arayabilirim. Kripto para piyasasının da o dönemki genel görünümüyle birlikte tabii ki de. Yani şu anda biraz daha Fibonacci'nin 0.5 bölgesini en azından şu bölgelerde yakalayarak pozisyonlara girmek daha tatminkar, daha garanti şekilde kazanç sunabilir. Buranın üstünde hareketlerle birlikte tekrardan aşağı salınım vesaire derken aslında bu bölge bizler için biraz daha risk içerebilecek bölge olduğu için çok buralardan pozisyona girmeyi ben tercih etmiyorum. FET tarafı da yine Fibonacci'mizin 0.5 bölgesinden tepki aldığını bu kısımdan görüyorsunuz arkadaşlar. 0.54 seviyeleri yine FET tarafında, spot tarafında ufak ufak alım için gidebileceğim bölgeler. Tabii ki de bu fiyatlar gelir mi gelmez mi bunu öngörmek oldukça zor. Video içerisinde aktardığım hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi, yatırım niteliği de taşımadığını lütfen unutmayın arkadaşlar. Burada sadece kendi şahsi düşüncelerimi aktarıyorum.
Ancak bu fiyat seviyeleri gelirse ben gerçekten değerlendirmek istiyorum ve alım konumuna gitmek istiyorum. Bu kripto paralar özelinde. Render tarafı yani çok fazla artık mesanesi okunmuyor ancak bu sezonla birlikte tekrardan artık yükselişlerle birlikte AI hype'ının, DeFi alanındaki hype'ların da artmasıyla birlikte burada elbette bu projelerde de yeni hareketler görebileceğimizi düşünüyorum. Bu kısımda 3 dolarların altı bana kalırsa render'da çok çok uygun seviyeler olduğunu düşünüyorum. Ondo tarafına da bakalım. Ondo tarafı 0.5 bölgemizin üstüne gerçekten güzel bir şekilde hareket ettiğini bu kısımda görüyoruz. Aslında burada ufak ufak pozisyonlarda TP almakta fayda olduğunu düşündüğüm bölgeler. Çünkü buranın da artık yükselişiyle birlikte nereden baksanız ATH'ına ilerliyor Ondo tarafının. Ondo tarafının ATH'ına ilerlediğini görüyoruz. Ve buranın üstü hareketlerle birlikte ufak geri çekilmeler yaratabilir. ATH bölgesinden de ufak ufak aslında burada short pozisyonlarda bakılabilir tabii ki de kripto para piyasasında genel görünümüne göre arkadaşlar. LDO tarafı da hemen tepe bölgemizi belirleyelim ve bu kısımda dip bölgemizi de alırsak 0.5 bizler için arkadaşlar bu kısımda aslında görmüş olduğumuz 1.20 seviyesi olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Bizlerin karşısına çıkıyor. Şu an LDO tarafında bir şişme mevcut gibi gözüküyor. Bu alanla birlikte ufak geri çekilmeler yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Keza zaten günlük grafikte RSI tarafında da yoğun bir şişme olduğunu sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu alandan en azından 1.21 seviyelerine kadar, 1.40 seviyelerine kadar ufak ufak geri çekilmeler görebiliriz. AAVE tarafı da 0.5 bölgemizin yine üstünde hareket ettiğini görüyorsunuz ve tepe bölgelerimizi aslında bu kısımda zorladığını görüyoruz arkadaşlar. Bu alanın de kırılımı ile birlikte AAVE tarafının biraz daha önü açık olacağını düşünüyorum. En azından bu kısımda psikolojik seviyeler olan 400'lere kadar fiyatı zorlama ihtimali bulunabilir arkadaşlar AAVE tarafının da. Benim genel olarak bu videoluk aktarabileceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı, keyifli, güzel bir video olmuştur. Bir başka videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.